Sözcü yazarı İsmail Saymaz, C H P Genel Başkanlığı için adı geçen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile yakın çalışma ekibinin Kurban Bayramı sonrasına hazırlandığını iddia ederek, İmamoğlu öncülüğünde bir manifesto açıklayacaklarını söyledi. Beklenen Cumhurbaşkanlığı seçimini kesin olarak kazanacaklarını her fırsatta dile getiren C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, seçimlerin kaybedilmesinin ardından istifa çağrısıyla karşı karşıya geldi. Seçim dönemi boyunca evladım dediği Ekrem İmamoğlu da yaptığı açıklamalarda değişim isteğini net şekilde dile getirirken, Kılıçdaroğlu ise görevi bırakacağına dair hiçbir çıkışta bulunmadı. Saymaz, dün gazetecilerle bir araya gelen İmamoğlu'nun açıklamalarından dikkati çeken bölümlere değindiği yazısında, İmamoğlu ve yakın çalışma ekibi, Kurban Bayramı sonrasına hazırlanıyor. Değişim manifestosu hazırlandıktan sonra İmamoğlu, C H P'li siyasetçilerle, il başkanlarıyla ve partililerle bir araya gelecek. Manifestosunu topluma açacak. Sonra siyasi kadrosunu ilan edecek. Bu kadro ilçe ve il kongrelerinde gerekirse liste çıkaracak. İmamoğlu, dün adayım demedi. Ancak akıbeti o da görüyor. Kılıçdaroğlu geri çekilmeyeceği artık anlaşıldığına göre şartlar İmamoğlu'na aday olmaktan başka bir imkan bırakmıyor ifadelerini kullandı. Aynı zamanda Sözcü T V canlı yayınına katılan siyasal iletişim uzmanı İbrahim Uslu, İsmail Saymaz'ın bu öngörüsü hakkında, benim gördüğüm Sayın İmamoğlu bu önündeki handikaplar nedeniyle bu yarıştan vazgeçmeyi düşünmüyor. O yüzden tansiyonu sürekli yükseltiyor ve iddiasını da sürekli yineliyor. Dolayısıyla bu handikapların farkında, risklerin daha doğrusu, ama bu riskleri bir şekilde yönetebileceğine dair bir özgüveni de var. En azından bunu denemek istiyor. Ama öte yandan da uzun zamandır bu C H P nereye gitmeli? Yeni C H P nasıl olmalı ya dair çalışmalar yapıldığını da biliyoruz. İstanbul'da çok sayıda insan ve ekip bu konuda çalışmalar yapıyordu. Muhtemelen onu açıklayacak. Onun açıklanması faydalı olur. Dediğim gibi. Çünkü o zaman artık neyi tartışacağımızı biliriz. Şu an üç aday var. Biri diğer iki adaya göre daha ağırdan alıyor. Ama iki aday tartışıyor. Özellikle Sayın İmamoğlu çok daha net bir pozisyon ortaya koyuyor da nerede ayrıştığımızı hala bilmiyoruz. Neyi tartıştığınızı da bilmiyoruz. O zaman sen kalk ben o koltukta oturayıma dönmüş oluyor mesele. Bu da zararlı bir şey. Hem Sayın İmamoğlu'na zararlı hem C H P'ye zararlı. O yüzden tartışmanın oradan çıkması, fikirlerin tartışılmaya başlanması, vizyonların tartışılmaya başlanması hem bu adaylara faydalı olur, hem C H P'ye faydalı olur. Hem de demokrasi kültürümüze faydalı olur. O yüzden bir an önce o tartışmanın başlaması gerektiğini düşünüyorum. Umarım bayramdan sonra bu kamuoyuna açıklanır. Sonra biz neyi tartışacağımızı biliriz. Şimdi neyi konuşacağız ki İmamoğlu mu daha iyi genel başkan olur? Kılıçdaroğlu mu? Bu tüketen bir tartışma ve hiçbirimiz bu tartışmayı yapmak istemiyoruz. O yüzünden bizi böyle bir tartışmanın içerisinde bırakmasınlar. Fikirler tartışalım, vizyonları tartışalım şeklinde konuştu.